Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir bölümde daha karşınızdayım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben soracaksınız. Ben de iyiyim. Ee, bildiğiniz gibi iki bölümdür Nether'daydık. Tabi Netherite set için Nether şeyini, Netherite'e ihtiyacımız var. Altı Netherite yaptım arkadaşlar külçesi. Ama bunu bildiğiniz gibi yeni gelen şeyle beraber zırhı buraya koyuyoruz. Nether şeyini buraya koyuyoruz. Bir de yapmak için ayrı bir e, şablona mı ne derseniz artık ona ihtiyacımız var. O da şeylerden çıkıyor. E, Nether'daki kulelerden çıkıyor. O yüzden e, yeniden Nether'a git de kule ara falan o tarz şeylere girmem gerekecek. Bu bölümde yapamayacağız maalesef. Yani altı tane yapabildim arkadaşlar sonunda da. Maalesef diğer diğer olmadı. Şöyle bir büyü çıkarmayı deneyelim biraz. Geldim. Yani her, e, altının falan vardı zaten. Erittik yaptık ama e, şablon da gerekiyor. O şablonlardan da bende şu anda hiç yok. Olamaz da zaten. Çok zor bulunuyorlar. Onun için Nether'daki şey kuleye gitmeniz gerekiyor. Anca oradan bulursunuz. Sen, yani şu an gitsem bile bulamama ihtimalim var. O yüzden Netherite set olmak artık biraz daha zor eskisine kıyasla. Benim için birazcık birazcık daha zor. Umarım bir daha biz de Netherite set yaparız. O şablonu ben bulurum. Yani çok bir sorun çıkarmaz benim için gibime geliyor. Hanginiz görev aldı sen? Tek de güzel bir büyü. Koruma dört. Güzel büyü dedim de bende olmayan güzel bir büyü. Koruma dört. Abi az önce verdin ya zaten. Abi hep koruma dört köylüsünün şeyini mi kırdık biz? E burada dört. Burada iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tanesi işli. Tamir tamam. Ateş boyutu tamam. Kırılmazlık üç tamam. Sen hangisisin? Verimlilik beş tamam. Koruma dört tamam. Bu hangisi? E tamam, hepsi doğru değil mi? He, bu ne alaka bu? Bir önceki bölümde yaptığımız bu işini bırakmamış. Başka birinin şeyini almış. Ne kadar saçma bir olay olduysa şu an. Çok saçma bir olay oldu. Neyse. Şimdi bir kapıdan çıkabilirsem. Ee, en son ne dedim he? En son bildiğiniz üzere arkadaşlar dedim Nether'a gidip o şablonu bulmam gerekiyor. O yüzden Nether'a seti birazcık basmamız uzun sürecek. Bölüm dışında ben onu arayacağım arkadaşlar. Ondan bulacağım. Ondan sonrasında ondan yapacağım. Ve Netherite setime basacağım. Merak etmeyin, sizlerle beraber Netherite sette olacağız. End'e de gideceğiz. Ya bir uçmak için falan uçabilseydik gidip bulurduk da. Uçamıyoruz da. O yüzden biraz daha zorlayacak bu olay bize.
Emin değilim. Onu video dışında arayacağım. Umarım da bulurum. E gidip bir iki tane daha kürsü yapayım o zaman. Şu an çünkü bir köylümüz durduk yere çarp üç büyüsü aldı. Yani ne işe yaradığını bilmediğim bir büyüyü aldı. Öldüremem. Öldürürsem bana pahalıya satıyorlar. O yüzden öyle kalacak artık, yapacak çok. Bir dakika, o hangisini aldıysa ben onu kırarsam ne olur peki? E, teknik olarak ondan büyü almadım. O hangisinin üstündeyse onu kırarsam teknik olarak onu işe bırakması gerekiyor. Çünkü çarp üç büyüsü bir işime yaramayacak. Çok saçma oldu bu. Normalde Minecraft'ta öyle bir şey olmaması gerekiyor. Açtık kapımızı, girdik içeri. Burayı da açtık. Geri kapattık. Şimdi o çarp üç köylüsü hanginiz? Sen misin? Sen tamir olmalısın. Çarp köylüsü bu o zaman. Sen şimdi bunu mu aldın? Emin olsak biraz izleyeceğim sizleri. Onun üstüne giderse onu aşağı yapacağım. Bekliyoruz. Şunu almış. Değil mi? Aynen, bu çarpı köylüsü. Yo, bu tamir köylüsü. Çarpı köylüsü bu, buna bakıyor. Galiba bundan almış. Bu hangisi? Bu da servet üç. Bunu kırdım. Hiç kimse işini kaybetmedi. Bunu da kıracağım. Ha, bu ben hiçbir şey almamama rağmen bu böyle kaldı. Ne kadar saçma bir şeyse. Fazla kıramıyorum çünkü burada işini kaybetmemesi gereken köylerim de var. Koyuyorum. Bunu da koydum. Koyamıyorum çekilirsen. Koydum. Bakın buna bakıyor. Yani teknik olarak birinden bir şey satın almayınca arkadaşlar kırınca bırakıyordu. Bu köy çok saçma bir iş oldu. Bu köy valla bu köylü böyle kalacak artık, yapacak bir şey yok. Minecraft'ta böyle bir şey yok diye biliyorum. Çok saçma bir olaya tanıklık ediyorum şu an. İnanın nasıl oldu ben de bilmiyorum. Garip bir olay oldu. Neyse ya, böyle kalsın. Olmadı ileride öldürürüm. Şu an öldürmeyeceğim. Öldürürsem pahalıya satarlar bana. Buraya nasıl spawn oldunuz siz ya? Siz ne kadar saçma sapan işler yaptınız şu an ya. Ay, buraya giriş hiçbir yerde yok arkadaşlar. Hadi çık dışarı hadi. Çık hadi da. Sinirlendirmeyin beni. Koy şunun üstüne. Abim diğeri de aşağı indi. Oh, şu almıştır büyük ihtimalle onu. Değil mi? Buradadır o. Buraya spawn olmuşlar. Nasıl saçma salak bir iş olduysa. Tüydür. Ettir. Bunları buraya at. kırk altı tane vardı. Yine etimiz birikmiş burada. Baba biraz bir garipleşiyor şu an Minecraft. Garip garip şeyler oluyor. Burada bizim hiç tükenmeyen bambularımız var.
Bayağı bambu var. Bambuyu hala ne için kullanacağım bilmiyorum. Ya vaktinde yaptım, yaparken şu niye böyle oldu? Farmlarda hafiften bir bozulmalar var. Normalde olmaması gereken bozulmalar. Tamam. Herhalde artık bozulmaz diye düşünüyorum. Peki. Dediğim gibi zırhı netherite set yapamadık. Maalesef böyle kaldı. Bir de bayağı netherite ararken bunlar bayağı hasar aldı. Yazık oldu. Yeni gelen artık dediğim gibi yeni gelen şeyler yüzünden netherite yapmak iki katı daha zor. Külçesini bulduk. Setimiz var zaten. Gidip bir de o şablonu da bularak bir sonraki bölümde yapacağım. Şablonu bölüm dışı arayıp bir sonraki bölümde yapacağım arkadaşlar. Artık bir netherite sette istiyoruz. E ben bari yine çıkartmaya gideceğim. Hani yapacak bir şey kalmadı. Onun için de şuradan şey almam gerekiyor. Bir iki kürsü yapayım. Bir sonraki bölümde hem netherite set yaparız hem de bir servet falan çıkartırız. Servet diyorum, keskinlik beş falan çıkartırız. Yakın zamanda benim yeniden zaten e, End'e gitmek istiyorum. End'e gideceğim. Onun için de gidip göz bulmam gerekiyor. Bir de e, netherite şeye bulmam. Şu Nether kulesinden bulmam gerekiyor. Şuraya geliyoruz. Senden olabildiğince yapıyoruz. Senden de yapıyoruz. Ee, ondan yokmuş. Bunları da alalım. Buraya geliyoruz. Bundan yapıyoruz. Şundan iki tane yapıyoruz. Birazcık bundan yapıyoruz. Bir kürsü. Bundan bir tane daha yapıyoruz. Buraya bir daha tıklıyoruz ve ikinci kürsü. İki tane kürsümüz var şu an. Kitap, kovut, bu, bu, bunları atalım. Şu an kürsümüz var. Ama iki tane. Bir sonraki bölümde çıkartmayı deneriz bir arkadaşlar. Bölümde büyü çıkartmaya hevesim çok kalmadı. Yazık oldu ya. Şu an netherite setimiz olabilirdi. Bir sonraki bölümde hem gideceğim. Şablon bulacağım. Sonra netherite set oluruz. Sonra da bir end'e gitmeye çalışırız. Hepsini yapacağız arkadaşlar. End'e falan da gideceğiz, merak etmeyin. End'e gittikten sonrası benim için çok daha basit. Artık uçabileceğiz. Elitramız falan olacak, uçacağız. Rahatlayacağız. Köpeklerde bir kulübe yapacağım, onu unutmuyorum. Hala aklımda. Umarım onu da yapacağız. Aklımda da hala çok fikir var arkadaşlar. Yapmak istediğim farmdır falan. Ama şu an bir netherite set olmaya odaklandım. Sonra da bir end'e falan gideriz. Bir sonrasında birazcık yapı yapmak istiyorum. üç dört bölüm sonrasında yani. İnşallah artık yapı da yapmaya başlarız.
Tabi aklımda o kadar çok fazla fikir var ki bunların hepsini tek tek uygulamam mümkün değil. Birkaç tane fikri söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle Nether'a set olacağım. Sonra End'e gideceğim. Elytra bulacağım. Bunlar nereden baksanız bir beş bölüm sürer. Şuraya bir kedi heykeli yapmak istiyorum. Bu da bir bölüm. Sonra bir otomatik tarla yapmak istiyorum. O da bir bölüm. End'e e, şey şuralara falan yapılar yapmak istiyorum. Onlar da birer bölüm desen. Baya yani kısacası sürecek. Ha bu arada bana şey de lazımdı. Ee, bir tane neydi o ya? Bir tane büyü vardı. Size vurunca siz de ona vuruyordunuz. Ya hasar alıyordu kendisi de. Ha büyüyü unuttum. Buralarda az önce bir tane creeper gördüm ben ama. Araya mı girdi? Ama neyse ya. Eve gideyim de. Dediğim gibi yani bayağı daha video fikrim var. Bu seriyi ben hala da uzatmayı düşünüyorum. Yani hala bitirmeye sıcak bakmıyorum. Siz artık ne zaman bitirmemi isterseniz o zaman bitireceğim. Başka serileri artık düşünmeye de başlarız ama şu an çok düşünmüyorum. Neyse dostlarım, bugünkü videomuz bu kadar da umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.